Koltukla uyumak çok güzel. Telefon mu çalıyor, ne oluyor ya? Alo.
Çabuk Brawl Stars'a gir lan.
Ne diyorsunuz ya? Ya daha uyuyorum ya.
Çabuk gir dedim, yoksa kötü şeyler olur.
Ne kötü şeyler, ne diyorsun? Hem sen kimsin, Nani misin ya? Yoksa Rico musun? Robotik bir ses var çünkü.
Ne Rico'su be kardeşim? Larry ve Lawrie ben. Girmezsen vallahi elektrik çarptırırım.
Ne? Larry ve Lo... Yani Leone misin sen? Dur dur, tam elektrik çarptırma giriyorum. Giriyorum. Uf, ne oluyor ya? Daha ben yeni aldım bu Larry ve Lawrie'yi. Hem de maxlamıştım. Ne istiyorlar acaba? Neyse böyle ışınlanayım bakayım.
Allah'ım şu gelişe bak. Şapalığa bir koyacağım.
Ne var lan, beni niye çağırdınız oğlum bak. Beni boş bir şey için çağırdıysanız valla sizi alıp mega kutuya sokarım. Gününüzü görürsünüz ha.
Artık oyunda mega kutu yok ki.
İşte bulurum bir yerden, sokarım valla.
Tamam lan sakin ol. Lawrie ile konuştuk bütün gün ve bir şey fark ettik.
Neyi fark ettiniz?
Sen bizi maxlamamışsın.
Nasıl lan, maxladım işte, on bir seviyesiniz.
Hayır öyle değil. Bizim aksesuarları, yıldız güçlerini, eşyalarını almadın. Tam gücümüzü göremedik.
Oğlum onlar çok fazla para, manyak mısınız lan? Nasıl alayım?
Alacaksın, biz anlamayız. Değil mi Lawrie? Aynen abi. Ya duydun mu?
Oğlum hanginiz konuşuyor ya?
Biz aynı anda konuşuyoruz dedik ya.
Öf, şimdi her şeyinizi alırsam beni rahat bırakacak mısınız? Uyumak istiyorum ya.
Bırakacağız ama önce bütün gücümüzü görmemiz gerek. Bizi maksimum güce ulaştır ve tüm oyun modlarında kazan. Yoksa vallahi cihazdan elektrik çarptırırız, görürsün ha.
Tamam lan, sakin olun. Hemen kızmayın ya, tamam. Of ya, şimdi ben bunlara gidip bir sürü altın mı harcayacağım? O zaman bak bir şey diyeceğim. Madem bu kadar altın harcıyorum ben ve sizin maksimum gücünüzü görüyorum. Daha yeni geldiniz oyuna, hatta gelmediniz bile, bak hala dört gün var. Daha gelmeden aldım ya, o kadar hızlı aldım. XO ailesi yani, bu videoyu izleyen herkes alttan bir like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açarlar değil mi?
Açarlar açarlar, açmazlarsa vallahi bak onlar da elektrik sıkarım ha. Açın lan çabuk, XO ailesi değil misiniz? Gücünüzü gösterin. Dünyadaki en güçlü aile. Böyle mi oluyor ailelik? Like atmayan aile mi olur?
Sakin konuş lan. XO ailesine artistlik yapma. Ağzını burnunu kırarlar bak.
Tamam abi kızmayın ya.
Zaten onlar ne yapacaklarını biliyorlar değil mi? Gösterin bakayım gücünüzü. Şimdi ben de size alıyorum hadi her şeyinizi. Önce aksesuarınızı alayım bakayım neymiş. Değiştirme emri. Lawrie ile silahlarını değiştirir. Oha, yani sıkan tabanca bizde olacak. Mükemmelmiş. Diğeri ne? Lawrie ile birbirlerine doğru hızla koşarken ikisi de tam sağlıklarının yüz otuz üç kadar iyileşir. Bu da çok iyiymiş ama diğeri daha iyiymiş ya. Ben bunu alıyorum. bin altın vererek. Hop, aha da aldık. Artık ikisinin silahını değiştirebileceğiz. Mükemmel bir şey oldu şu an bu. Eşya alıyorum bir de. Bütün bu alacağımız aksesuarları, yıldız güçlerini, eşyaları oyunda görmek için sabırsızlanıyorum ben. Ama işte çok altın istiyor. Şuna bak. Bir eşya için bin altın, yıldız gücünün iki bin, bir eşya için daha bin altın daha. Yuh. Ben vazgeçtim. Yok, yapmayacağım ya.
Ne diyorsun lan? Elektrik çarptırırım bak, yap şunu.
Yok vallahi vazgeçtim, yapmayacağım.
Tamam bak bir anlaşma yapalım. Bir oyun gir. Eğer kazanırsan ve gücümüzü görürsen sana kendimiz kanıtlamış oluruz. Bu sayede bir eşya veya yıldız gücü açarsın, devam ederiz. Her yendiğinde bir şey al.
Bak fena teklif değil ama dört tane şey aldım, artık daha fazla almam. Kabul mü?
Tamam lan kabul.
İyi tamam, şu an aksesuar aldım o zaman. Sizi seçtim. Tek hesaplaşmaya giriyorum. Eğer kazanırsam bu durumda bir tane eşya alacağım. Sonra bir daha gireceğim. Kazanırsam yıldız gücünü alacağım. Bir daha kazanırsam son eşyayı da alacağım. Hadi bakayım o zaman girdik. Larry ve Lawrie'nin şu an aksesuarı var. İlk defa aksesuarını göreceğiz. Ben Larry ve Lawrie'yim ya. Yenilme şansım yok ki şu an. O kadar güçlüyüm ki bak. Kimsin lan sen? Belle misin oğlum? Geberdin ama. Vallahi geberdi.
Hala bana karşı şanslı olduklarını düşünüyorlar.
Gerçekten ben anlamıyorum ya. Bu Larry ve Lawrie yani. O kadar güçlü bir karakter ki.
Yenilme şansımız yok şu an. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum artistlik yapma bak. Vallahi Lawrie'yi çağırırım. Lawrie sık oğlum.
Geldim lan dayı oğlu.
Hop geberdi. Biz iki kişi oynuyoruz, iki kişi. Sanki tek kişi. Basıyorum bakalım aksesuarı. Bizim Lawrie'nin silahı bizim olsun artık. Bastım. Ne olacak? Oha artık ben sıkıyorum. Havadan vurmuyorum lan. Dur. Dur sekiz bit, dur dur dur. Peki Lawrie ölürse şu anda silahımız değişecek mi? Yoksa hep bende mi sonsuza dek? Of sıkıyorum sıkıyorum. Oo. Oha çok güçlü bir özellik lan bu. Bak bak artık Lawrie sıkıyor üstten. Lawrie vur oğlum. Lawrie oğlum vursana.
Korkuyorum.
Mal bu ya. Nasıl korkuyorsun oğlum? Adam orada, adam orada. Gel sık şuna sık. Ben buna silah mı versem acaba? İyi vuramıyor bu ya. Bir daha atsam ne olacak? Şu an gidecek mi silahım bakayım? Yo hala duruyor. Nereye gidiyor şimdi Lawrie şu an? Aha öldürdü. Oha. Ben Pem'i göremedim bile. Kendi kendine gidip öldürdü. Çok garip ama çok beğendim yani. Bu silah değişme özelliği mükemmel bir şeymiş. Madem yendik o zaman eşyayı alıyorum bakalım. Mecbur şimdi bir tane eşya alacağım. Hangisini alsam acaba? Oha savaşta aksesuar kullanma sayısını bir kere arttırabiliyoruz. Ama çok gerek yok bence buna. Zaten üç tane hakkımız var, mis gibi yeterli gayet. Ben şöyle kalkanı alayım bakayım. Güzel. bin altın verdim. Artık Larry ve Lawrie'nin ekstra dokuz yüz canı olacak.
Bize karşı hiç şansları yok kardeş.
Bu nedir ya? Keko robot ya.
Keko ya.
Ana lan bir daha bak hesaplaşmaya girdim ha. Buna girmeyecektim vallahi ama tamam artık girdim. Yok edeyim. Bir tane ekstra elmas kapmacaya falan da gireceğim ama. Dur lan. Dur. Gel gel buraya gel. Oğlum bana bak Daryl, artistlik yapma oğlum.
Gel lan buraya. Sen de robot, ben de robot. Etti iki robot.
Lawrie gel oğlum, yok et. Helal olsun, sık. İşte bu. İlla çarpacaklar bizim amcaoğlunu ya. Bu da geberdi. Şimdi eşyamızın gücünü kullanıyoruz şu anda bak. Kalkanımız doluyor. Şöyle bu mal Brock'u öldürelim. Hop geberdi. Oo, oo dur. Dur. Oo gebertti lan bizi. Neyse gene de yenmiş sayıldık. Olsun. Kutu da gelmiş. Ender, Ender, Ender. Bu ne ya? Ben Ender'im abi. Olma lan. Defol. Ayıp oluyor. Elmas kapmaca beş ve beş girelim bakalım. Ama yıldız gücünü alacağım çünkü kazandık mantıken. Şimdi bakayım Lawrie menzil içindeyken gelen tüm hasar ona aktarılır. Oha çok iyi lan. Eğer biz hasar yersek Lawrie'ye aktarılacak. Mükemmel. Veya Lawrie menzil içindeyken düşmanlara her hasar verildiğinde cephanesi yüz otuz dolar. Oha bu da çok iyi. Ama ben bunu alacağım. Hasar yemeyelim. iki bin altın verdim şu an. iki bin. Artık hasarın hepsini Lawrie yiyecek.
Ben niye yiyorum ya, bu yesin.
Sen yiyeceksin.
Ben niye yiyorum?
Oğlum çünkü sen ölsen bile dirilebiliyorsun. Sıkıntı yok o yüzden.
Ha anladım.
Ha şöyle adam ol biraz ya. Şimdi elmas kapmacaya girdik bakalım. beş versus beş. Artık yıldız gücü olan, bir eşyası olan ve bir aksesuarı olan bir Leori'yiz. Kesin yeneceğiz şu an bence. Bir şanslar da yok. Şöyle şuraya vurayım bakayım. Oh güzel. Oğlum bak. Ezik Bibi. Yok olacaksın. Anla artık. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an direkt Lawrie'yi çağırabiliyorum. Hatta silahlarımızı değiştiriyorum bakalım aksesuarımızla. Şöyle sıkarak oynayacağım. Bak bak nasıl sıkıyorum. Of of manyak vuruyor ya. Manyak vuruyor. Böyle bir şey yok. Gerçekten aşırı beğendim yani. Aksesuarı harikaymış.
Silah değişebilme özelliği aşırı güçlü. Ve şu an hasar yemiyorum artık, tüm hasarı Lawrie yiyor. Ölürse bir daha çağırabiliyorum. Fazla güçlü yani. Şu an oyundaki en güçlü karakter diyordum ben, hala öyle diyorum. Bakın şu an çağırdım yani Lawrie'yi. Hasar yemeyeceğim. Yesem bile hepsini Lawrie yiyecek. sekiz elmas olduk. Karşı taraf sıfır şu an. Ve o kadar güçlü karakterleri var yani. Tikileri falan var, nanileri falan var. Yok ediyoruz. Bizim Lawrie geberdi mi lan? Gebermiş, bir daha çağırayım. Oo, sonsuz. altı kişiyiz biz oğlum. beş versus beş dedi ki bu. altı versus beş şu an bu. Vurun oğlum vurun. Hemen silahlarımızı biraz değişeceğim şu an. Çok merak ettim. Ama galiba değişemeyeceğim gibi duruyor. Attım. Bir daha değişiyorum bakalım. Bak bir daha değiştim, gördünüz mü? Şu an üstten bomba atıyorum. Bak bak bak. O aksesuarımız olduğu sürece sürekli silah değişebiliyoruz yani. Lawrie'nin tabancasını alıyoruz ve tekrar kendi bombamızı alıyoruz isteğimize göre. elli sekiz bin vurmuşuz. Oha ya. Hiç ölmedik hem de. Zaferimizi aldık. Çok kolaydı. Şimdi şöyle bakayım. Ben bir soygun moduna gireyim. Oha, soygunda çok güçlü olur lan bu. Eşyamızı da alayım, son eşyamızı. Ne alsam bakayım. Aksesuara gerek yok. Sağlığımız yüzde elli daha hızlı olsun. Evet, bunu aldım. Hadi bak güzel. En çok beğendiğim zaman bu ikili. Kalkanla sağlık çok güçlü oluyor. Girdim şimdi. Lawrie'yi sallayacağız. O karşıda kasaya zınk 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 sıkacak. Çok iyi olacak. Duruma göre silahlarımızı değiştirebiliriz. Bakalım. Hemen şöyle koşuyorum. Bak sağdan gideceğim. Ortadan gidenleri bombalayacağım. Bence hepsi soldan gidiyordur. Aa, gitmiyorlar lan. Hop, geberdi bu mal. Şimdi bakın. Atıyorum Lawrie'yi. Attım. Lawrie yok et oğlum. Hop, geberiyor musun? Geberdi vallahi geberdi. Şu an Lawrie'yi attım. Dur. Çok iyi. Lan silahlarımızı değişeceğim, değişemedim ya. Gerçi üstten bomba atabiliyorum. Bu da çok güçlü. Hemen silah değişimi aldım. Bak artık sıkıyorum buradan. Of. Dur lan. Amber bak artistlik yapma. Aa, beni yaktı yaktı yaktı. Geberebilirim ama sıkıntı yok. Bitirdik bitirdik. Oo! Lawrie'nin tabancasını alarak bitirdim ya. En iyi an bizdeymiş şu an. Bak bak. Of, burada buzu yok ettik. Burada Amber'ı yok ettik. Zaten bir vuruşta gebertiyorduk yani. Çok güçlü. Gene otuz üç bin vurmuşum ama yıldız oyuncu ben olmadım. Nasıl olmadım ya? Çok garip. Neyse tamam olsun. Sonuçta en iyi bizdik.
Nasıl bir yıldız oyuncu olmadık ya, ayıp oluyor Supercell abi.
Gerçekten nasıl olmadı ben anlamadım. O kadar iyi oynadık, ona rağmen böyle oldu, çok garip. Bir de bir knockout'a gireyim bakayım. Ağzını burnunu kırayım. Sonuçta bizim Lawrie'yi öldürseler bile bir kişi öldürmüş sayılmıyorlar. O yüzden bence her türlü yeneceğiz. Bir de bu harita gelmiş. Ben bu haritayı çok sevmiyorum. Ama oha, aslında çok iyi lan bu karakter. Aslında çok iyi lan Lawrie için. Çünkü üstten vurabiliyorum. Ben de vuramadığım için sevmiyordum da şu an artık vurabiliyorum. Evet, bunu geberteyim böceklerini. Böcek vurma oğlum. Hop üstten bak bombayı attım. Boom boom. Of çok güçlü çok. Bir de şimdi bizim Lawrie'yi ça- Lawrie'yi çağırıyorum bakayım. Oğlum yok et. Oy! Bu da geberdi, bu da geberdi bak, boom! Mükemmel. Yani hala diyorum oyunda gördüğüm en güçlü karakter şu anda. Şu an max'ların max oldu artık. Her şeyini aldık, yıldız gücünü aldık.
Aksesuarını da aldık. Bir daha attım bakayım. Lawrie'yi çağırdık. Geber oğlum sen. Hop geberdi. Bizim bak Lawrie ölsün. Oha şu an teke tek kaldık ama aslında teke tek değiliz. Çünkü ben iki kişiyim. Hadi gel lan. Ne oldu şimdi? Oğlum vur. Of bak bak nasıl gebertiyor ya. Bu ne ya? Ben anlamıyorum. Supercell bu karakteri yaparken ne düşündü acaba? Öyle bir şey yapalım ki herkes yok etsin mi dedi? Anlamıyorum yani. otuz oyuncu olduk. otuz bin vurduk. Her oyun en çok biz vuruyoruz. Hep öyle oluyor. Mutlu musun lan? Her şeyi aldık.
Mutluyuz abi, adamsın.
İşte bu ya. Larry Lawrie'nin her şeyini aldık. Ben çok fazla eğlendim. Çok güçlü karakter. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.